Aa.
Kızlar.
Efendim anne.
Baksanıza.
Evet.
Köyde galiba uzaylılar var.
Evet galiba var.
Her yeri sis kaplamış.
Evet. Bence uzay.
Eyvah. Çok korkuyorum.
Ben de. Anne orada köpek.
Bakın burada tavuklar var. Acaba bu tavuklar da uzaylı mı?
Dur bir onu kovalayayım.
Uzaylılar tavuğa dönüşmüş olabilir mi?
Olabilir. Baksana oralar görünmüyor.
Uzay makineleri böyle yapmış olabilirler. Uzay makineleri.
Baksanıza çocuklar.
Birazcık yürüsün.
Dağ görünmüyor, ağaçlar görünmüyor.
Acaba nerede var?
Ben
Tavuk kılığına girmiş uzaylılar bunlar. Kovalayın.
kovalamalıyız bence. Birazcık kovalayalım. Uzaylılar bastırdı.
Uçabilen tavuklar.
Eyvah! Şu ağacın arkasında var galiba.
Evet.
Evet, ağacın yanında görüyorum şu an.
Sen de yanına git.
Orada.
Hadi oraya gidelim.
Gidelim. Anne hayır.
Korkmuyorsunuz değil mi kızlar? Çocuklar korkmuyorsunuz.
Anne gelemiyorum. Galiba bu köyde bir şeyler oluyor.
Hayır, galiba bu köyde bir şeyler oluyor.
Bu köyde değişik şeyler oluyor.
Hemen gidip bakalım şu ağacın arkasına.
Burada
Arkadaşlar şu ağacın arkasında az önce ben bir uzaylı görmüştüm.
bir sürü gördü.
Şimdi bir bakalım orada mı?
Umarım kaybolmamıştır.
Hemen bakalım. Şurada.
Hayır.
Koşun koşun şu ağacın arkasına bakalım.
Aa.
Var mı çocuklar?
Yok.
Hayır. Bir anda ışınlanmış yok.
Saklandı galiba.
Galiba görünmez oldu.
Bakalım başka yerlerde var mı? Şöyle bir bakalım.
Şurada. Şu ağacın arkasına saklandı.
Nerede? Nerede?
Kaçın!
Evet gördüm. Hemen bakalım oraya.
Hayır. Öyle anlaşıldı. Ay, bu ağacın arkasında da yok.
Bu nereye kaçmış ya?
Burada da mı yok?
Evet, ağaçları kurutup kaçmış.
Yok, kaçmış.
Arkadaşlar ağaçları kurutmuş. Çok korkunç etmiş. Evet.
Evet.
Her tarafı sisle kap.
Yenge, yenge, yenge.
Çocuklar ağacın üstüne çıkmış bakın.
Evet.
Gördünüz mü?
Orada. Gördük. Işınlanmış.
Aa, ışınlandı.
Bir anda kayıp oldu.
Benim ağaca tırman.
Şurada bir tane de uzaylı gemisi var.
Kayıp uzay gemisi.
Oldu.
Uzay gemisi var burada.
Anne kayboldu.
Oh, koşun.
Bir uzaylı. Ah!
Tavuk kılığına giren uzaylı gördüm.
Burada bir şey görüyorum.
Gittiler çocuklar, gittiler. Şimdi bakalım nereye gittiler bakalım.
Bir yere Hani şu ağacın arkasında.
Tavuk kılığında uzaylı gördüm.
Evet, bu ağacın arkasında bir şey gördüm.
Şurada ben de bir şey görüyorum. Çok değişik bir şey.
Şunlar. Şöyle kahverengi gibi. Bakın arkadaşlar şurada. Arkadaşlar uzaylılar köyümüze bastı ve her yere sisle kapladılar. Şimdi şurada bir
Bakın.
Gidip bulalım ve onları yok edelim hadi.
şey var. Evet, şurada bir şey var.
Şurada bir şey var.
Bakın şöyle kahverengi bir şey.
Şöyle kahverengi.
Şurada kahverengi.
Geliyorum size.
Savulun, Battal Gazi geliyor.
Koşun yakalayın koşun.
Koşun.
Koş koş koş. Uzaylılar. Arkadaşlar bakıyorum şimdi uzaylı var mı buralarda?
Şurada bir tane var.
Bizden saklandılar az önce. Nerede?
Şurada. Şu ağaçların arkasında. Ben gidip kontrol edeceğim.
Evet arkadaşlar orada bir tane var.
Ben gidip orayı kontrol edeceğim.
Tamam git ama dikkatli ol.
Biz de geliriz.
Arkadaşlar Muhammed'e bir şey oldu galiba. Kızlar ne oldu Muhammed'e?
Ne oldu acaba? Bir gidip bakalım.
Ne oldu acaba?
Hadi çabuk gidip bakalım çabuk. Koşun koşun yardım istiyor. Zeynep koş. Kızlar fazla yaklaşmayın. Hala uzaylılar orada olabilir. Geliyorum.
Arkada da öyle uzaylı.
Bekleyin ben bir bakayım. Önce ben bakayım.
Bekleyin.
Kızlar bekleyin.
Tamam. Zehirli bir şey olabilir.
Muhammed abi niye böyle duruyor?
Galiba o da uzaylı.
Arkadaşlar galiba uzaylılar onu ele geçirdi. Muhammed.
Sizi yakalayacağım.
Arkadaşlar Muhammed'i uzaylılar ele geçirdi. Zeynep koş. Koş kardeşlerini kurtaralım.
<laughs>
Korkma korkma kız.
Bundan sonra sen de bir uzaylısın.
Eyvah. Eyvah. Meryem'i yakaladı. Koş koş. Koş yetişelim.
Yetişelim. Fatma'yı da yakalamasın.
Fatma'yı da yakalamış.
Oluyor bana, ben kendim kontrolsüz davranıyorum. İmdat!
Meryem uzak durun Muhammed'den. Bu tarafa gelin çabuk. Uzaylılar onu ele geçirdi. Arkadaşlar Muhammed yok oluyor.
Eyvah, Muhammed yok oldu. Nerede?
Gördüm. Gördüm.
Arkadaşlar uzaylılar Muhammed'i ışınladı. Arkadaşlar Muhammed yok oldu yine. Nerede? Kızlar görebiliyor musunuz onu?
Hayır. Hayır. Göremiyorum.
Anne şurada.
Evet burada. Gitgide bize yaklaşıyor çocuklar. Arkadaşlar Muhammed yine yok oldu. Nerede bu?
Görmüyorum.
Kızlar görüyor musunuz?
Ben gördüm anne.
Evet burada. Gitgide daha çok yaklaşıyor. Biraz böyle gidelim.
Gidelim biraz.
Arkadaşlar çok korkuyoruz şu an.
Evet.
Muhammed yine yok oluyor. Nerede acaba? Eyvah! Eyvah! Kaç! Arkadaşlar Muhammed'e bir şeyler oluyor.
Tekrar insan kılığına döndüm.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.